Massey Ferguson'un How To video serisine hoş geldiniz. Bu videoda Datatronic 5 ve Fieldstar 5 terminallerinde şekil dosyası formatında bir reçete haritasının nasıl içe aktarılacağını ve kullanılacağını birlikte keşfedeceğiz. Reçete haritaları, ISOBUS ekipmanlarınızın uygulama oranlarını ilaçlama, tohumlama veya gübreleme için ayarlamanıza olanak tanır. Bunları kullanmak için değişken oranlı uygulama ile uyumlu bir ekipmana ihtiyacınız vardır. Şekil dosyası formatındaki bu haritalar genellikle FEMIS veya Tarım Yönetimi Bilgi Yazılımı adı verilen özel bir yazılım kullanılarak oluşturulur. Harita oluşturulduktan sonra terminalinize aktarmak için bir USB sürücüsüne aktarın. USB sürücüsünü terminale takarak ve ana menü üzerinden belge yönetimi sayfasına erişerek başlayın. Etkin bağlantı türünün USB olarak ayarlandığından emin olun, ardından tamama basın. Ardından ekranın sağ alt kısmındaki veri değişimi menüsüne gidin. Şekil dosyası filtresini seçin. Şimdi içe aktarılacak dosyayı seçin. Aktarımı tamamlamak için ekranın ortasındaki düğmeleri kullanın. Dosya içe aktarıldıktan sonra kullanılabilir hale getirmek için bir iş görevine bağlamanız gerekir. Bu ilişkilendirme olmadan harita kullanılamaz. Bu görev, ISOBUS uygulamanız tarafından etkin bir şekilde uygulanan oranlar gibi gerçek uygulama verilerini kaydedecektir. Dışarı aktarıldıktan sonra görev bir uygulama haritası oluşturmanıza olanak tanıyacaktır. Bu, operasyonlarınızı analiz etmek veya belgelemek için idealdir. Bir görev oluşturmak için ana menüden görev yönetimi menüsüne gidin ve artı düğmesine tıklayın. Bir ad girin, onaylayın ve bu görevle ilişkilendirilecek verileri gözden geçirin. Ardından, reçete haritasını uygulamak istediğiniz tank veya uygulama türüne karşılık gelen giriş kutusunu seçin. Haritayı ekleyin ve açıklamasıyla birlikte doğrudan terminalde görüntüleyin. Şekil dosyası formatı, uygulama türü, birim veya oran ölçeği gibi belirli parametrelerin özelleştirilmesine olanak tanır. Yaptığınız ayarlamalar yeniden kullanılabilir şablonlar olarak kaydedilebilir. Kaydedilen bu şablonlara özel bir açılır menü aracılığıyla erişilebilir. Böylece gelecekteki uygulamalar için yeniden kullanmanız kolaylaşır. Ayarlarınız tamamlandığında seçimlerinizi doğrulamak ve uygulamak için tamama tıklayın. Çalışmanızı başlatmak için kaydet düğmesine basın. İşlem sırasında kılavuz haritanızda farklı uygulama katmanları görüntüleyerek reçete haritanızın etkisini izleyebilirsiniz. Ekranın sağ tarafındaki menüyü açın, ayarları seç, öğesini seçin ve ardından katmanlar menüsüne erişin. ISOBUS ekipmanı tarafından uygulanan gerçek oranları görselleştirmek için uygulandığı gibi katmanını veya planlanan oranları gösteren reçete haritası katmanını görüntülemeyi seçebilirsiniz. Bu görünümler gerçek uygulamaları reçetelerle karşılaştırmanıza olanak tanır. Faaliyetiniz sırasında istediğiniz zaman kaydı duraklatmak veya devam ettirmek için kılavuz haritanın üst çubuğundaki kısa yolu kullanın. Bu kısa yola uzun süre basıldığında görevinizle ilgili önemli bilgileri bulabileceğiniz özel bir menü açılır.
Çalışma tamamlandığında kaydı durdurun. Ardından aktarım modunuzu seçmek için aktarım ayarları menüsüne gidin. Manuel aktarım için USB'yi veya bulut üzerinden otomatik aktarım için GPRS'i seçebilirsiniz. Son olarak işlemi tamamlamak için görevi kapata tıklayın. Veriler daha sonra dışa aktarılacak ve USB görevleri menüsünde mevcut olacak veya doğrudan bilgisayarınıza gönderilecektir. Ve işte bu kadar. Artık Datatronic 5 ve Fieldstar 5 terminallerinizde reçete haritasını nasıl kullanacağınızı biliyorsunuz. Şimdi deneme sırası sizde.